Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Stardew Valley'i çok fazla oynuyorsunuz biliyorum. E, fakat Stardew Valley oynayanların, yani özellikle ilk böyle başlayanların, e, ilk defa oynayanların e, çok zorlandığı bir şey var. Bende de o çok fazla oluyordu. İşte ner, tarlayı nereye koyacağım, nereden başlayacağım, hangi nereyi temizlemeliyim, nasıl yapmalıyım falan derken ciddi anlamda böyle bir kafa yormak icap ediyor ilk başlarda. Ben de bunu kolaylaştıracak bir e, program buldum arkadaşlar bunu araştırırken. E, Stardew Valley Planner diye Google'a yazıyorsunuz abi. Ve en üstteki şu arama yerindeki Stardew Valley, şunu kapatayım. Planner V ikiyi şöyle yan tarafa açıyorsunuz ve böyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu Stardew Valley Planner'da tabii şuradan Start Planning deyip isterseniz e, planlamaya başlayabiliyorsunuz. Ondan önce şunu göstermek istiyorum. Şurada da e, farklı farklı planlar var. Bu planlar güncelleniyor mu hiçbir fikrim yok. Hani arada bunlar değişiyor mu falan bilmiyorum ama burada farklı planlar da var. Mesela şöyle bu şekilde e, yan sayfayı açıp böyle görebiliyorsunuz. Mesela başlangıç şuradan işte ne yapmış? Şurayı ahşapla tahta zemin yapmış. Buraya saksılar ekmiş bilmem ne falan filan. Buradan görebilirsiniz. Ha dersiniz ki şimdi böyle açtın. Böyle bir plan mesela hoşuna gitti. Veya dur daha basit bir şey yapalım. Şurada bir şey var. Mesela böyle bir plan hoşuna gitti. Diyorsun ki ya ben bunu böyle yapmayayım da işte şuraya tarla yapayım. O zaman şöyle yapıyorsun abi. Yine aynı planın altındaki plan yazan sekmeye tıklıyorsunuz. Onu açıyorsunuz ve plan üzerinde istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Şimdi nasıl planlama yapacağınızı gösterdiğimde bunu nasıl yapacağınızı daha iyi anlayacaksınız. Şimdi abi biz Stardew Planner'dan Start Planning diyoruz ve bizim bakın burası dedemizin bize bıraktığı arsanın e, tamamen şeyi abi, e, haritası. C T R L tuşuyla mouse scroll'u ileri doğru yaparsanız büyüyor, geri doğru yaparsanız küçülüyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Şimdi mesela oyuna girmeden önce geldiniz abi buraya. İşte bu başlangıç etabı. Burada ağaçlar falan var. Onları e, büyük bir kütük falan var şurada. Onları falan burada göstermemiş ama aslında gösterseydi fena olmazmış. Geldin abi mesela diyorsun ki kardeşim ben şimdi şuraya gideyim. Şöyle ok tuşlarıyla da sağa sol yapabiliyorsunuz abi. Aklınız olsun. Veya şuradan şöyle gidelim. Geldik mi abi yeterince? Şöyle C T R L ile büyüteyim. Şöyle şöyle geldim. Şurası bizim başlangıcımız değil mi abi? Şu an tamamen atacağım. Yani benim planıma sakın uymayın. Sallama bir şey yapacağım. Nasıl olduğunu göstermek için. Mesela geldim. Ben ilk çiftliğimi diyorum ki kardeşim ben buradan şu havuzun yanından biraz mesafe bırakıp belki havuzun yanına daha sonra bir şeyler yerleştiririm deyip şuradan diyorsun başlamak istiyorum. Geliyorsun abi yukarıdaki sekmeye.
Mesela diyorsun ki ee, crops. Şuradan diyorsun ben tarlamı başlatayım. İşte suyun yanında diyorsun bir, iki, üç kare bırakıyorum. İşte dördüncüden şöyle ne bileyim işte üçerli şöyle dokuzdan şöyle iki tane veya üç tane işte tarla yapmak istiyorum. Bu şekilde oyuna başlamak istiyorum diyorsun. Efendime söyleyeyim işte şöyle, hatta sen bunu diyelim ki altılı yapacaksın. Şöyle koydun abi. Ondan sonra diyorsun ki buna bir de güzel diyorsun çit yaparım. Nerede abi çitler? Böyle biraz arayacaksınız. Fence. Şuradan da diyorsun abi şöyle atarım diyorsun çitleri. Tamam mı abi? Bu şekilde diyorsun ki ben ilk altı çiftliğimi bu şekilde başlarım. Hatta diyorsun ee, şimdi şurası bizim girişimiz ya abi. Şurada da bir e, giriş var. Bakın şuradan da mağaraya giriş var. Şuradan da var. Diyorsun ki kardeşim ben buralara gitmekte kolay e, olsun. Zorlanmak istemiyorum. Şimdi ben şeyden yapacağım. Stone Floor'dan. Diyorsun ki abi ben şuraya diyorsun bir tane yol atayım. Tamam mı? Geliyorsun abi. Ben diyorsun şuraya bir tane yol atayım. Çünkü sonuçta şu seraya da gideceğim. Ondan sonra diyorsun şu mağaraya gitmek için de kolay bir yol olsun. Bunu istersen çiftli yol da yapabilirsin. Orayı kabul etmedi şurayı. İstersen çiftli yol da yapabilirsin bu şekilde. Bir de diyorsun abi şu Robin'e kısa yoldan gitmek için şuradan da diyorsun ben bir yol yapayım. Tamam mı? Şimdi yolunu yaptın. İkinciyi buradan almadı. Şuradan mı alacak? Buradan da kabul etmedi. Şuradan edecek herhalde. Tamam. Diyorsun ki şunu da ben yapayım abi. Dediğim gibi C T R L tuşunu basık tutarak scroll teker, yani tekerle, mouse'un tekerleğiyle yakınlaştırıp uzaklaştırıyorsun. Bunu da yaptıktan sonra diyorsun ki ya ben şeyi nereye koyacağım abi? Ee, işte ee, ahırla kümesi nereye koyacağım? Diyorsun ki ben şu alanı kullanmak istiyorum. Hatta şunu çek abi. İki tane yapmaya gerek yok. Çiftlikten olduğunca fazla faydalan abi bence. Benim fikrim. Sen istersen dört şeritli yap. Keyfin nasıl istiyorsa abi. Geldin abi buraya. Dedin ki nerede abi bizim şey? Bar. Ee, ondan önce şey yapalım. Kümes. Geldin abi kümesi aldın. Diyorsun ki arkadaş ben şuradan şurada bir boşluk veya iki boşluk şöyle bırakıp şuraya diyorsun kümesimi koymak istiyorum. Onun yanına hemen bir tane silo yapacağım diyorsun. Onun da yanına şöyle bir, bu kabul etmeyecek. Yo, yaptı. Siloyu yaptı mı? Yok, bu e, silo dört üç kare. Burası olmuyor. Şunu biraz açarız. Ya diyorum ya şu an tamamen atıyorum abi. Siz ona göre oynarsınız. Planlarsınız. Şunu da alıyorum abi. Diyorum ki şeyi de buraya atacağım. Aa, nedir ismi?
E, kümesi ve ahırı da buraya atacağım abi. İşte çiftliğimi burada başlattım. Buradan bir tane e, yine çiftliğime zorlanmamak için bir yol yapıp şöyle etrafını da yolla çevir- çevireceğim. Şuraya bir kapı koyarsınız abi. İşte çiftliğimi bu şekilde kullanacağım. İçeriye böyle yollar atacağım. Artık sizin nasıl keyfiniz istiyorsa, nasıl canınız çekiyorsa o şekilde e, yapabilirsiniz. Onun dışında mesela arı kovanları, mesela alanı da göstermiş. Şuraya dersin ki atıyorum kardeşim ben şuraya bir arı kovanı koyacağım. E işte e, yani her şey var arkadaş. Chest bile var. Yani mesela ben genelde şu balkonun önüne chest koymayı çok severim. Koydum. Artık bana engel de değil. Gelip gitmeme engel de değil. Buradan artık chest'e dolaşıyorum. Önünden yürüyebiliyorum da. Aşağıdaki tarlamada gidebiliyorum. Ee, onun dışında başka ne var? Şöyle bir geri gelelim. Ee, ağaçlar var. Ağaç koyarsın abi. Ee, ne bileyim fence'ler, iron fence, stone fence. Çiçek koyabiliyorsun. Şöyle çiçeklerini koyarsın, ekersin falan. Ya bu şekilde e, arkadaşlar şeyinizi yapıp, planınızı yapıp oyun oynarken bunu aşağıya atarsın abi. Alt tab çekersin, oyuna geçersin. Bu şekilde planlamanı yaparak oyununu daha keyifli hale getirebilirsiniz diye düşünüyorum. Umarım faydası olur. Bence çok faydalı. Hani oyuna başlamadan en azından böyle e, bir kısmını planlayıp hani başlangıç kısmını en azından planlayabilirseniz gerisi zaten kendiliğinden akacaktır. Belki ondan sonra kullanmazsınız bile. Ama başlangıç için bence gayet e, kullanışlı bir program. O yüzden de sizle paylaşmak istedim. E, dediğim gibi umarım faydası olmuştur. Like atıp beğenirseniz ne kadar beğendiğinizi ben de anlarım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.